Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Trabzon Kızlar Manastırı'ndayız. Burayı gezeceğiz. Güzel bir video oluşturacağız.
Ee, Trabzon Boztepe'de bulunan Kızlar Manastırı'ndayız. Ee, burası Komnen Kralı üçüncü Alexios döneminde e, bin üç yüz kırk dokuz bin üç yüz doksan yılları arasında üçüncü Alexios'un annesi İren tarafından inşa ettirilmiş bir manastır. Ee, şu an manastırın Anakaya Kilisesi içerisindeyiz. Ee, manastır tamamıyla bu e, kilisenin etrafında şekillenmiş. Hemen doğu ve batısında e, şapeller, karşısında yemekhane binası, çan kulesi, öğrenci odaları gibi birimler zamanla eklenerek e, manastır halini almış. E, bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar e, aktif olarak kullanılmış. bin dokuz yüz yirmi üç yılından sonra bir dönem e, Çocuk Esirgeme Kurumu'na devredilmiş. Daha sonra Çocuk Hastanesi. E, depremzedeler de e, zamanında buraya yerleştirilmiş. E, son olarak da e, iki bin altı yılında başlayan temizlik, kazı ve restorasyon çalışmaları iki bin on sekizde sonlan-, sonlanmış. E, ve iki bin yirmi bir Eylül ayında da e, ziyarete açılabilmiştir. E, buraya Kızlar Manastırı diyoruz ama aslında Rahibeler Manastırı demek daha doğru olur. E, çünkü rahibelerin e, dini eğitim aldıkları hem de kendi yaşamlarını e, idame ettirdikleri e, bir yer olarak söyleyebiliriz. Burada yaşamlarını idame ettirebilmek için e, yün eğirip, e, eğirdikleri yünle e, bir şeyler dokuyup sattıkları, manastırın etrafında e, kendi tarla bahçeleriyle ilgilenip e, oradan kendi ihtiyaçlarını karşıladıklarını e, biliyoruz. Onun dışında da e, dediğim gibi e, dini eğitimlerini alıyorlar e, ve bütün yaşamları bu manastırda geçiyor diyebiliriz. Burası şu anda e, ziyarete açık, ziyaret edilebilir. E, müze kart burada geçerli değildir. E, insanlar gelip e, merak ediyorlar tabii müze olduğu için e, müze kartı, ama burası Kültür Bakanlığı'na ait olmadığı için müze kart geçerli değil. E, burada şu an için e, iki bin yirmi dört Haziran ayı itibariyle bilet fiyatı e, altmış T L'dir. E, buradan biletinizi alarak e, ziyaret edebilirsiniz.
Kızlar Manastırı, Panagia Theokepastos. Trabzon'un şehre hakim tepesi Boztepe'nin kuzeyinde yer alan manastır, Orta Çağ dini yapılarının tüm özelliklerini yansıtır. Kızlar Manastırı, bin üç yüz kırk dokuz bin üç yüz doksan tarihlerinde Komnenos İmparatoru üçüncü Alexios Komnenos tarafından yaptırılmıştır. Tanrı'nın koruduğu yer anlamına gelen Panagia Theotokos adıyla anılmış olan yapı, Kızlar, Rahibeler Manastırı olarak bilinmektedir. Kayalık bir alanda, istinat duvarı içerisine yerleştirilmiş manastırda iki avlu, öğrenci odaları, kilise, şapel, bazilika, çan kulesi, sarnıç, kütüphane, yemek ve toplanma salonu gibi bölümler yer almaktadır. Çan Kulesi dört sütun üzerine yerleştirilmiştir. Tek nefli ve tek apsisli olan Anakaya Kilisesi'nin narteksinde üçüncü Alexios'un karısı Theodora ve annesi Sirene'nin freskleri yer almaktadır. Bu alanda ayrıca üçüncü Alexios Komnenos'un bin üç yüz yetmiş altı ve bin dört yüz on ikide ölen oğulları Andronikos ve Manuel'in mezarları bulunmaktadır. Bunun dışında manastır alanı içerisinde yer alan mezarlık kısmındaysa günümüze sadece kalıntıları ulaşan Metropolit Agios Konstantios'a ait anıt mezar yer almaktadır. Gezgin yazar Minas Pijişkyan, bin sekiz yüz on yedi bin sekiz yüz on dokuz yılları dönemindeki Trabzon'u anlattığı Pontus Tarihi adlı kitabında şehrin bilinen tek rahibeler manastırı olan Kızlar Manastırı'nda Rum rahibelerin ikamet ettikleri bilgisini verir. Rahibelerin geçimlerini kadınların gönüllü bağışlarıyla veya zengin Türk evlerine keten eğirip yün çoraplar satarak sağladıkları ifade edilir. bin altı yüz dokuz yılında manastırda yaşayan on iki rahibe olduğu bilinmekle birlikte bu sayı bin sekiz yüz kırkta otuza kadar çıkmıştır. Toplam iki bin sekiz yüz metrekare alan üzerinde kurulu manastır, bölgedeki diğer manastırlar gibi bin dokuz yüz yirmi üç yılında terk edilmiştir. Kısa bir süre Çocuk Esirgeme Kurumu'na devredilen yapı, ilerleyen yıllarda çocuk hastanesi ve depremzedeler için barınak olarak da kullanılmış ve dönem içerisinde büyük tahrifata uğramıştır. Son olarak iki bin on iki iki bin on sekiz yıllarında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından restorasyonu tamamlanan manastır, günümüzde mülkiyetinin sahibi olan Trabzon Büyükşehir Belediyesi tarafından açılmıştır. Kızlar Manastırı, Panagia Theokepastos. Trabzon'un şehre hakim tepesi Boztepe'nin kuzeyinde yer alan manastır, Orta Çağ dini yapılarının tüm özelliklerini yansıtır. Kızlar Manastırı, bin üç yüz kırk dokuz bin üç yüz doksan tarihlerinde Komnenos İmparatoru üçüncü Alexios Komnenos tarafından yaptırılmıştır. Tanrı'nın koruduğu yer anlamına gelen Panagia Theotokos adıyla anılmış olan yapı, Kızlar, Rahibeler Manastırı olarak bilinmektedir. Kayalık bir alanda, istinat duvarı içerisine yerleştirilmiş manastırda iki avlu, öğrenci odaları, kilise, şapel, bazilika, çan kulesi, sarnıç, kütüphane, yemek ve toplanma salonu gibi bölümler yer almaktadır. Çan Kulesi dört sütun üzerine yerleştirilmiştir. Tek nefli ve tek apsisli olan Anakaya Kilisesi'nin narteksinde üçüncü Alexios'un karısı Theodora ve annesi Sirene'nin freskleri yer almaktadır. Bu alanda ayrıca üçüncü Alexios Komnenos'un bin üç yüz yetmiş altı ve bin dört yüz on ikide ölen oğulları Andronikos ve Manuel'in mezarları bulunmaktadır. Bunun dışında manastır alanı içerisinde yer alan mezarlık kısmındaysa günümüze sadece kalıntıları ulaşan Metropolit Agios Konstantios'a ait anıt mezar yer almaktadır. Gezgin yazar Minas Bijişkyan, bin sekiz yüz on yedi bin sekiz yüz on dokuz yılları dönemindeki Trabzon'u anlattığı Pontus Tarihi adlı kitabında şehrin bilinen tek rahibeler manastırı olan Kızlar Manastırı'nda Rum rahibelerin ikamet ettikleri bilgisini verir. Rahibelerin geçimlerini kadınların gönüllü bağışlarıyla veya zengin Türk evlerine keten eğirip yün çoraplar satarak sağladıkları ifade edilir. bin altı yüz dokuz yılında manastırda yaşayan on iki rahibe olduğu bilinmekle birlikte bu sayı bin sekiz yüz kırkta otuza kadar çıkmıştır. Toplam iki bin sekiz yüz metrekare alan üzerinde kurulu manastır, bölgedeki diğer manastırlar gibi bin dokuz yüz yirmi üç yılında terk edilmiştir. Kısa bir süre Çocuk Esirgeme Kurumu'na devredilen yapı, ilerleyen yıllarda çocuk hastanesi ve depremzedeler için barınak olarak da kullanılmış ve dönem içerisinde büyük tahrifata uğramıştır. Son olarak iki bin on iki iki bin on sekiz yıllarında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından restorasyonu tamamlanan manastır, günümüzde mülkiyetinin sahibi olan Trabzon Büyükşehir Belediyesi tarafından açılmıştır. Kızlar Manastırı, Panagia Theokepastos. Trabzon'un şehre hakim tepesi Boztepe'nin kuzeyinde yer alan manastır, Orta Çağ dini yapılarının tüm özelliklerini yansıtır. Kızlar Manastırı, bin üç yüz kırk dokuz bin üç yüz doksan tarihlerinde Komnenos İmparatoru üçüncü Alexios Komnenos tarafından yaptırılmıştır. Tanrı'nın koruduğu yer anlamına gelen Panagia Theotokos adıyla anılmış olan yapı, Kızlar, Rahibeler Manastırı olarak bilinmektedir. Kayalık bir alanda, istinat duvarı içerisine yerleştirilmiş manastırda iki avlu, öğrenci odaları, kilise, şapel, bazilika, çan kulesi, sarnıç, kütüphane, yemek ve toplanma salonu gibi bölümler yer almaktadır. Çan Kulesi dört sütun üzerine yerleştirilmiştir. Tek nefli ve tek apsisli olan Anakaya Kilisesi'nin narteksinde üçüncü Alexios'un karısı Theodora ve annesi Sirene'nin freskleri yer almaktadır. Bu alanda ayrıca üçüncü Alexios Komnenos'un bin üç yüz yetmiş altı ve bin dört yüz on ikide ölen oğulları Andronikos ve Manuel'in mezarları bulunmaktadır. Bunun dışında manastır alanı içerisinde yer alan mezarlık kısmındaysa günümüze sadece kalıntıları ulaşan Metropolit Agios Konstantios'a ait anıt mezar yer almaktadır. Gezgin yazar Minas Bijişkyan, bin sekiz yüz on yedi bin sekiz yüz on dokuz yılları dönemindeki Trabzon'u anlattığı Pontus Tarihi adlı kitabında şehrin bilinen tek rahibeler manastırı olan Kızlar Manastırı'nda Rum rahibelerin ikamet ettikleri bilgisini verir. Rahibelerin geçimlerini kadınların gönüllü bağışlarıyla veya zengin Türk evlerine keten eğirip yün çoraplar satarak sağladıkları ifade edilir. bin altı yüz dokuz yılında manastırda yaşayan on iki rahibe olduğu bilinmekle birlikte bu sayı bin sekiz yüz kırkta otuza kadar çıkmıştır. Toplam iki bin sekiz yüz metrekare alan üzerinde kurulu manastır, bölgedeki diğer manastırlar gibi bin dokuz yüz yirmi üç yılında terk edilmiştir. Kısa bir süre Çocuk Esirgeme Kurumu'na devredilen yapı, ilerleyen yıllarda çocuk hastanesi ve depremzedeler için barınak olarak da kullanılmış ve dönem içerisinde büyük tahrifata uğramıştır. Son olarak iki bin on iki iki bin on sekiz yıllarında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından restorasyonu tamamlanan manastır, günümüzde mülkiyetinin sahibi olan Trabzon Büyükşehir Belediyesi tarafından açılmıştır. Kızlar Manastırı, Panagia Theokepastos. Trabzon'un şehre hakim tepesi Boztepe'nin kuzeyinde yer alan manastır, Orta Çağ dini yapılarının tüm özelliklerini yansıtır. Kızlar Manastırı, bin üç yüz kırk dokuz bin üç yüz doksan tarihlerinde Komnenos İmparatoru üçüncü Alexios Komnenos tarafından yaptırılmıştır. Tanrı'nın koruduğu yer anlamına gelen Panagia Theotokos adıyla anılmış olan yapı, Kızlar, Rahibeler Manastırı olarak bilinmektedir. Kayalık bir alanda, istinat duvarı içerisine yerleştirilmiş manastırda iki avlu, öğrenci odaları, kilise, şapel, bazilika, çan kulesi, Sarnıç, kütüphane, yemek ve toplanma salonu gibi bölümler yer almaktadır. Çan Kulesi, dört sütun üzerine yerleştirilmiştir. Tek nefsli ve tek apsisli olan Anakaya Kilisesi'nin narteksinde üçüncü Alexios'un karısı Theodora ve annesi Sirene'nin freskleri yer almaktadır. Bu alanda ayrıca üçüncü Alexios Komnenos'un bin üç yüz yetmiş altı ve bin dört yüz on ikide ölen oğulları